Hacı Bayram Veli Rahmetullahi Teala Aleyh Evliyanın büyüklerindendir. Asıl adı Numan'dır. Bayram lakabını hocası Somuncu Baba vermiştir. 1352 tarihinde Ankara'ya bağlı Zülfadıl, Solfasol köyünde doğdu. Küçük yaşta eğitimine başlandı din ve fen bilimlerinde mütehassıs olarak yetişti. 28 yaşlarındayken müderris tayin edildi. Akşemseddin başta olmak üzere pek çok alim ve veli yetiştirdi. 1429 yılında Ankara'da vefat etti. Şöyle buyurmuşlardır. Boş gezenler zengin bile olsa şeytanın arkadaşı olur kalpleri şeytanın konağı olur. Ayıp ve kusurlarını gördüğünüz arkadaşlarınızın, komşularınızın sırlarını ifşa etmeyiniz. Çünkü bu sırlar size emanettir. Emanete hıyanetse çirkin bir harekettir. Nefsinizi daima kontrol altında tutun. Kendi haline bırakırsanız ateşe sürüklenir. Bir Müslüman Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına ne kadar dikkat edip tatbik ediyorsa Allahü Teala da onu o kadar aziz eder. Diğer Müslümanların kalbine de onun sevgisini verir. İlmin tamamına sahip olmak istersen Allahü Teala'nın ezelde senin için takdir ettiği rızık için endişe etme. Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına riayet eyle.